Herkese merhabalar arkadaşlar. Damlaya Damlaya Eğitim Olur kampanyamızın Nisan 2021 çekilişini yapacağız. Telegram kanalında da paylaştığım üzere bu ay, yani Nisan ayında firmalardan gelen komisyon toplamı 750 dolar. Bunun yanı sıra geçen aydan da bir 200 dolar bir devrimiz vardı. Toplamda 950 dolarlık bir havuzumuzda para birikmiş oldu. Bu sayede iki arkadaşımıza eğitim bursu verecek olacağız arkadaşlar. Şimdi bir web sitemize Damlaya Damlaya Eğitim Olur kampanyasında kurumlar bölümünün altında bir videolu anlatım olarak da ekledim buraya. İsterseniz bakabilirsiniz. Yine yazılı olarak bilgilerimiz de yer alıyor. Görsel olarak da videolu olarak da inceleyebilirsiniz. Burada ne yapıyoruz, sistem nasıl işliyor, arka planda neler oluyor gibi mantığını anlattığım bir videomuz oldu. Kurumlarımız zaten bunlar, tekrar üstünden geçmeye gerek yok. Bu zamana kadar yaptığımız çekilişlerin hepsi YouTube kanalımızda belli, isimler belli, her şey belli arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Telegram kanalında yine isim listesini paylaştık demiştim. Şimdi buraya geçelim katılımcı listesine. Onlineçekilishyap.com'dan şuradan listeyi ben kopyalayayım. Şuraya yapıştıralım. Evet, son satırımızı silelim. Evet arkadaşlar, şöyle yukarıdan yine başlıyorum. Videoda kontrolü yapabilmeniz için daha sonrasında isminizin yer alıp almadığını. Evet. Telegram kanalında da dediğim gibi listeyi paylaştık. Buradan herhangi bir geri dönüş olmadı şey diye, hani bir benim ismim yok vesaire şudur budur diye geri dönüş olmadığı için de çekilişi yapacağım. İlk başta çekilişi bir yapalım. Damlaya Damlaya Eğitim Olur daha önce yazdığımız için kazanacak iki arkadaşımıza eğitim bursu vereceğiz. Yedek yine iki kişiyi seçeceğiz. Herkesin yalnızca bir katılım hakkı olmuş olacak. Basıyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Bastık. Derya Onaylı'yla Ergin Durum kazanan talihlilerimiz oldu. Yedek talihlerde Uğur Çetin'le Emrah Taşık arkadaşımız oldu. Şimdi bunlarla iletişime geçeceğiz. Eğer ki Nisan ayı içerisinde havuza, yani referans hesabı üstünden işlem açtıysa, havuza bir katkıda sağladıysa eğitim bursu hakkı kazanacak. Eğer Yapmadıysa buradaki iki arkadaşımız da yedek talihlere döneceğiz. Yedek talihlere soracağız. Eğer onlar da yapmadıysa %50 olarak muhtemelen indirimli olarak tekrar şey yapacağız. Eğitim bursu olarak vermeye çalışacağız. Veya yeni bir çekiliş yapacağız. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Onun yanı sıra şöyle bir bilgi aktarayım. Buradaki şimdi ismi çıkan arkadaşlar, mesela şimdi Derya Onaylı hanımefendi çıktı veya işte beyefendi de olabilir tabii. Derya Onaylı çıktı ismi, eğer katkı sağladıysa zaten eğitim bursu hakkına sahip olacak dedik. Ama katkı sağlamadıysa ve hani inaktif bir hesabı varsa ne yapacağız bunu? Çekiliş listesinden siliyoruz arkadaşlar. Yani bir dahaki ay bu çekiliş listesinde olmayacak. Daha sonrasında tekrar önümüzdeki veya Mayıs ayı içerisinde kişi şey yaparsa, tekrar işlem açmaya başlarsa ve bunu bize söylerse, bildirirse dolayısıyla tekrar listede yer alacak. Ama inaktif olanları veya hesap işlem açmayanları veya ismi çıkıp da ulaşamadığımız kişileri listeden siliyorum ki buradaki listemiz azalsın. İşlem yapanlar veya aktif olarak işlem yapanların isimleri yer alsın diye listeden siliyoruz. O yüzden de Telegram kanalında zaten çekiliş listesini paylaşıyorum kontrol amaçlı. Sizin isminiz de yoksa ne yapıyorsunuz? Benim ismim yok burada, ben şartları sağlıyorum diye bana geri dönüş yaptığınız zaman kontrolünü yaparak listeye tekrar isminizi eklemiş oluyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz ve dolayısıyla buradaki listedeki arkadaşlar bir kere listeye girdiğiniz zaman ve o hesap üstünden işlem yapmaya devam ettiğiniz sürece isminiz burada yer alacak. Liste azaldıkça da sizin buradaki şansınız daha artmış olacak. Tabii çünkü hani ay ay gittiğimiz için, yani her ay bir iki kişiye bir iki kişiye verdiğimiz için buradaki listede otomatikman azaltacak. Tabii ismi çıkan arkadaşlar da yine o hesaplar üstünden işlem yaparak havuza katkı sağlamaya devam ediyorlar. Ki bu süreç devam etsin. Hayırlısı olsun. Teşekkür ediyorum izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.